Selamlar YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Half-Life Opposing Force'a devam ediyoruz arkadaşlar. En son tam burada kalmıştık. Evet, karşıya geçtik. Şöyle pompimiz var. Bir takipçim lazer aç demişti. Lazerle daha iyi olur demişti. Ben de lazeri açtım. Şimdi buradan devam edelim. Bu arada arkadaşlar remake'i de gelecek bunun. Remake'ini de buldum. Bunu bitirdikten sonra bir de remake'ini oynarız. Ya da isterseniz direkt bundan sonra remake'e geçelim. Yine like atarsanız çok sevinirim. Abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Hemen. Devam ki buradan. O neydi lan? Aa, bak bak bak, namussuzlara bak sen. Pusuya yatmışlar. Şuradan tırmanalım abi hemen. Buradan devam edeceğiz galiba. Bu arada karakterimizin ismi Adrian Shepard'mış. Öğrendim bunu. İsminin Adrian olduğunu bilmiyordum. Şeyini biliyordum da Shepard olduğunu. El bombası da bulduk. Çok güzel. Reload edelim hemen. Acaba pompalı mermisi vermemiş. Aç abi. Şöyle options'a gireyim bir. Audio ayarları aslında iyi ya. Audio ayarları iyi. Şimdi buradan ne yapacağız? Buradan aşağıya inemiyoruz. Buradan inemiyoruz aşağıya, evet. O zaman şöyle bir şey yapacağız abi. İşe yaramadı mı? Ana, şunu mu patlatacağız yoksa? Bunu da patlattık, olmadı. Sıradaki ne? Şöyle geçilmiyor zaten. Robota mı ateş edeceğiz? Aa yok. Robot geliyor şimdi buraya. Gel robot kardeş. Robot kardeş, evet. Ne yapacaksın robot kardeş? Oo, tam bizim istediğimiz şekilde bıraktı onu. Lan merdivenleri de aç be. Lan. Heh, açıldı şimdi abi. Uf. Şöyle dikkatli dikkatli. Hoppa. Neye tıkladık biz? He tamam. Şeyi çekiyoruz. Sıvıyı çektik. Nereden devam edeceğiz abi? Nereden devam edeceğiz? Bu kapıyı mı açacağız? Yok. Şuna gideceğiz. Hemen abi E'ye basalım ve asansörümüzü kullanalım. Ana! Açılacak değil mi bu? Ha, korktum bir an tuzağa düştük diye. Ana! Lan ne yapıyorsunuz lan siz burada? Hop, tek yemedi. Lan. Annenle. Hayır. Oğlum tüm mermiyi nasıl bitirdim ya? Nasıl bir kolsuzum ben ya? Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ah. Sen kaldın lan. Öl lan. Tamam. Vallahi zar zor indirdik ya aga. Ana. Aman. Orada gitmeyek. Vallahi hiç mermimiz kalmadı. Şimdi amacımız sanırım okey. Anam. Az daha gidiyorduk. Cesede mi takıldı ya? Dur. Heh, tamam artık gidebiliriz rahatça da oğlum sal şunu ha. Buradan şey zıplayacağız. Şuraya. Son anda. Ha tamam. Bindik güzel. 5'te 5 tane el bombamız var.
This train is inbound.
Inbound.
From
Sector C. Please
Bu arada yorumlarda da şeyi gördüm.
Keep your legs inside the
En çok sıkıntıyı Adrian Shepard çekti demişsiniz. Gordon Freeman ve Barney'nin çektiği hiçbir şey yazmışsınız.
With a background in the area
Bakalım, merak ettim. Onun için devam ediyorum ben demin. Güzel de beğeni geldi.
theoretical physics, biotechnology, or other high-tech disciplines.
Aha, bağırma sesleri falan. Lan! Abi vallahi mermim yok ya, kusura bakma.
Contact us.
Kusura bakma, mermim yok. Oğlum bana ateş ediyor, benim mermim yok. Fırlatsam olmaz mı? Aga acil mermi lazım. Orada valla kolsuz gibi 2 saat sıktık. Şu aşağıya bakalım, şey gözüküyor mu? Aa dayım ölmüş valla. Profesör Albert Einstein öldü.
Your radiation and biohazard screenings are
Bu arada arkadaşlar beğenmeyi de unutmayın. Tekrardan söyleyeyim, eğer yine güzel bir beğeni gelirse bunda devamını çekeriz yani.
Black
Belki seriyi bitiririz direkt.
Research Facility.
Olmadı buna öyle çok etkileşim gelmezse remake'ini çekeriz. Opposing Force Remake. Bak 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 nasıl koşuyor bak. Aha.
Do not attempt to open until the train has come to a complete halt at the station platform.
Sistemlerde sıkıntı olmaya başladı. Lan. Aha ışınlandı. Aa bak oraya geldi ışınlanıp. Abi selamünaleyküm. Aa bak şimdi şuraya ışınlanır. Işınlandı gitti ya da iyi yanımıza ışınlanmadı. Aha burası şey lan.
Now arriving.
Gordon Freeman'ın geldiği yer mi diyecek mi? Yok değilmiş. Ha burada mermi var. Vallahi mermi var. Aç şunu. Aç kapıyı. Tamam, loading ekranımız geldi. O zaman kapımızda. Ha, açılmayacak sanırım ya. Aa Barney'nin tabancasını bulduk.
Barney'nin tabancasını bulduk da ben... Aa, mermileri farklı lan. Burada canım yok aga. Allah.
Mmm, candy.
Ay sen ne yapıyorsun?
Stupid machines. Why don't these ever seem to work?
Aa, can yükseltiyor. Birer birer can yükseltiyor.
Hey, you wouldn't have a quarter I can borrow, would you? My
Neyse aldık onları. Anne ne? Allah! Oğlum. Bir canım kaldı bir. Hadi kaç. Of, korktum aga. Oğlum tüm
That's right.
security officer'lar zombiye dönüşmüş. Aga tam bir canım var. Lan git. Ana! Kaç. Dur şurada save alalım hemen. Save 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 save. Save game abi. Save.
<laughs> Oh, yeah, baby, did you see that?
Öldü öldü, güzel. İyi, save'imizi de aldık. Öldü.
Have you seen the new IG-88?
No, I haven't.
Ben geldim lan ben.
But a friend of mine...
What the heck? What is that, Doc?
I don't know. I've never seen that species before.
Lan Doug, açın lan şu kapıyı.
It's okay, sir. I can take him.
Ben geldim ben.
A little damage, but I can make it.
Oo. Reis gitti.
I don't want to die!
Aa, ilk defa gördüm ben bu yaratığı. İlk defa gördüm ben o yaratığı. Şimdi abi cana ihtiyacım var. Ay, can ver bana ya. Aa, o da kapalı. Ana. Aa, yukarıda bizim askerlerden var bu arada. Onu yukarıdan görüntü aldık. Can yok burada değil mi? Ha, yukarıda bizim askerlerden var.
Oh, no.
Ana sen mi öldürdün lan?
You're one of the them. Can't we just get along?
Oğlum. Bir canım var lan bir. Lan.
I certainly hope you know what you're doing. I refuse to go another step.
Lan oğlum, ana oğlum şuna basacakmışız ya. Ben de onun bir şey yapmasını bekliyorum. Yukarıda bizim askerler var. Geldik, hiç sıkıntı yok. Bir canım var. Aa, tüfek düşürdü. Lan öldük ya la. Yapma ya. Ay ananı avradını.
Oh, that was way too close for comfort.
Aga olmaz böyle ya.
Have you seen the new IG-88?
No, I haven't.
Öldük ya.
But a friend of mine...
Bir canım var ki oğlum.
What the heck? What is that, Doc?
I
Şurada da bir save'imizi alalım hemen.
don't know.
Save alalım. El bombası atacağım orada direkt.
It's okay, sir. I can take him.
Bizim enayi ölmeseydi.
Well, I got hit pretty
Orada güzel bir tüfek düşürdü bizim için.
Oh, no.
Bilmiyorum, öylesine bastım onu, şey yaptım. Normalde onunla bir işim yok da.
You're one of the them.
Bak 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 atlayacak. Bir tane daha gelecek. Ananız. Sikret ya. Ananı. Yine öldük. Ananı avradınız. Salak mısın amına kodumun oyunu? Niye ölüyorum oğlum? Şurada bir save de alalım da. Of. Çok iyi yaptım. Hemen şurada save al abi. Ne oldu oğlum? Canım yok lan, canım yok. Doldur doldur doldur. Ne varsa göm. Bunun için altı mermi bulduk. Böyle tekrardan bir save alalım. Aga save al abi. Buradan gideceğiz ha. Loading ekranımız da geldi. Ananı lan. Ananız. O kadar çok canım var ki. Şurada bir yeni save'imizi alalım. Yeni bölge yeni save demektir. Korktum ananı. Ah, pompalı için de bayağı mermi bulmuşuz. Çok güzel. Şu an mermilerimiz okey abi. Şık şık. Lan beni bırakmayın. Uf.
Abandoning the base. If you have any last
Freeman dedi lan. Freeman dedi.
bomb targets, mark them on the tactical map. Otherwise, get the hell out of there. Repeat, we are pulling out and commencing airstrike.
Selamünaleyküm.
Shepard, you made it.
My name is Shepard, sir.
I take it you didn't find Freeman? Forget it, Corporal.
Aa, burada güzel askeri bir şeylerimiz var.
We are pulling out. The airstrike has started.
Şimdi Freeman'ı durdurmamızı istiyorlar sanırım burada.
Get to the hangar while we await evac.
Bıyığın güzelmiş reis.
I said get to the hangar, Shepard.
Tamam tamam gidiyorum.
Where's Freeman? We don't have time to mess around here.
Freeman'ı arıyorlar aynen. Where's Freeman diyor.
You've got to believe me. Freeman could be anywhere.
I'm not letting you go until you talk.
Oğlum bilmiyorsa bilmiyordur şerefsiz. Nigga.
Well, I seem to be seriously wounded.
Buradan alacağız ha. Aga bunları boş geçmeyeceğim. Boş geçmeyeceğim. Sallan.
This is my post, sir.
Ben çavuşum oğlum. Hayırdır ama. Tamam, şuradan gidiyoruz. Acaba hiç Freeman'la karşılaşacak mıyız? Ben onu çok merak ediyorum bu oyunda ya. Freeman'la böyle savaşım falan olacak mı? Hı, geldim. Lan! Amına kodumun G-Man'e. G-Man! Oğlum! Aç lan kapıyı. Hayır, G-Man neden üstüme kapattı kapıyı? Şimdi G-Man birinci oyunu bizi kurtarmıştı. Bize bir kapı açmıştı. Acaba bu oyunda ne olacak? Bu oyunda da gitmemizi mi engelledi? Ananız. Hayır, bu sefer tuzak kurdu bize. Bu sefer tuzak kurdu. Şerefsiz G-Man. Yeni bölgeye girdik hemen. Save abi, save save. Buna geçelim. Tek atarım oğlum. Şuradan yine save alacağım. Ya abi böyle save al al. Nereye kadar? Ana bunun mermisi de bitmiş ya da. Buradan devam edelim. Uzun mu acaba ya?
Gördüğüm ilk yerden kırdım valla. Ananı. Çık lan. Lan. Hop. Şuradan canımızı alalım arkadaşlar. 69. Ananı. Tamam. Şuradan mı gideceğiz la acaba? Nereden gideceğiz? Ana buldum. Çık lan. Lan. Ah. Ananı avradın. Tamam, şu siyahlar kırıyormuş. Şuradan kurtulalım abi. İkinci bölümümüzde burada. Bitirelim. Nereden gideceğiz oğlum? Ya ananı avra... Neyse arkadaşlar burada bitirelim. Dur dur. Buradan yolu bulduk ha. Oğlum dur. Hop. Anam. Tamam arkadaşlar. Burada videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer izlediyseniz buraya kadar. Güzel bir like gelirse devamını çekerim. Hoşça kalın. İyi günler.